Evet, iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün çok garip bir yerdeyiz. Neredeyiz biliyor musunuz? Teksas'tayız. Kardeşimi görmeye geldik. Ee, ona bir takım sorular soracağız. Atları soracağız falan. Ne yaptın, etti, iki aydır falan görüşmüyoruz. Bir soralım, ne yapalım, ne diyoruz dedik. Yanına geldim hem de dedim bir stüdyo bulduk. Benimkine de benzer bir stüdyo. Dedik hemen gel abi, zor güç gel ha getirdim. Ha. Gelmiyor, evden çıkmam diyor falan filan. Neyse ikna ettim abi, getirdim. Ee, sizden de merak ettiği soruları soracağız kendisine, değil mi babacığım? Yani hoş geldin babam, hoş. Hoş geldin canım.
Hoş geldin tekrar Teksas'ımıza. Ee, vallahi görmek çok iyi oldu seni de burada.
Canım benim ya.
Sevgililer gününde bir de beraber geçirdik. Çok daha güzel oldu. Vallahi teşekkür ediyorum ya, iyi ki geldin.
Sen hoş geldin babam, sen hoş geldin.
Sağ olasın.
Sağ ol, ne demek.
Ge- gezdiremiyorum ama
Ya ama taktın şeye bak Allah aşkına ya.
gezersin sen yani. Ben sana anlatırım.
Ya gezeriz abi, sen gezeriz da sen niye takılıyorsun buna?
İyi ki geldin hocam. Tekrar ayağına sağlık.
Sağ ol. Oğlum programda şımartma lan.
Hoş geldin.
Ee, öyle işte. Karşınızda Tozlu Tufan bak getirdim. Karşınıza getirdim. Yani.
Abi sesim geliyor mu?
Abi gözünü seveyim şu kulaklığı tak ya.
Ha, bunu mu?
He.
Takayım abi. Nasıl abi, ben teknoloji özürlüyüm ya. Vallahi burada hiçbir şey kullanmıyoruz abi. At kullanıyoruz biz. Abi niye olmuyor ya?
Ya kurban olayım şu şapkayı çıkar ya. Bu ne ya?
Ha, pardon.
Allah Allah.
Şöyle koyayım abi.
Allah'ım ya.
Duyacak mıyım şimdi abi?
Abi ses ver, duyacağım. Ses ver.
Sey. Ha, ha, vallahi geliyor.
Allah Allah.
Güzel. Heh, sesimi duyuyorum şimdi hocam. Tamam.
Süper. Allah Allah, duyuyor musun? Ya sen var ya sen. Kova tipe bak ya Rabbim ya.
Sağ, sağ ol hocam. Sağ olasın.
Nasıldı abi, nasıl geçti?
Valla nasıl gidiyor hocam? En son ne zaman konuştuk? İki ay falan mı oldu seninle?
E, aşağı yukarı.
Yani e, iki ay oldu. Ne değişti? Birkaç ev değiştirmiş oldum. Yine planlarımız aynı. Kaç zaten. Ee, bir iki defa muhit değiştirdim. Geri kalan her şeyim aynı. Atımdır bilmem nedir.
Hmm.
Silahımdır. Pardon, bunu da koyayım hocam şuraya.
Abi.
Batıyor biliyor musun? Ee, yani aynı hocam ya. Değil mi? Bizim şeyimiz yok yani.
Hmm.
Hani masrafımız yok, beklentimiz yok.
Ben yok abi.
Ne geliyorsa ya eyvallah diyoruz.
Ya eyvallah diyorum.
Yaşıyoruz gidiyoruz hocam. Biz de böyle ya.
Güzel. Mantıklı abi.
Öyle abi. Mutluluğun sırrını çözdüm ya.
Allah Allah. Ya hocam ya vallahi ben şapkasız konuşamıyorum ya. Şapkayı taksam ha.
Hayda.
Vallahi özgüvenim düşüyor abi.
İyi abi tak tak iyi, iyi tak abi.
Burada biliyorsun şapka çok önemli. Ya şapka takmayana kız da vermiyorlar. Affedersin lafını da sözünü de kimse anlamaz dinlemez hocam. Şöyle şunu şöyle yatırsam, şöyle taksam olur mu abi?
Ya bu nasıl bir yer bu ya? Allah Allah. Olur abi olur.
Tamam bak şu an özgüvenim çok daha iyi. Abi şapkasız ben gezemem ya. Yatarken bile şapkayla yatıyorum ben. Ya rüyam bak rüya görüyorum abi. Adam bana bir sürü soru soruyor. Hiçbirine cevap vermiyorum. Uyanıyorum bir uyanıyorum bir bakıyorum abi şapkam yok. Konuşamıyorum abi bu şapkasız ben.
Manyak ya.
Şapka özgüven ya. Tabii çok önemli abi. Şapkasız yaşanır mı? Siz nasıl geziyorsunuz böyle ben anlamıyorum ya. Vallahi.
Allah Allah. Haklısın abi.
O yüzden şapka önemli hocam.
Peki.
Hayda. Abi bu benim oğlanın sesi ya.
Ya abi bırak oğlanı falan, programı yapıyoruz da.
Ya su vermedik, yem koymadık önüne hayvanın ya.
Ya of abim bitireceğiz zaten programı da.
Allah Allah.
İki dakika bekle.
Sabah da az yemiş baktım ben. Ya bir şey yapayım da geleyim hocam iki dakika hemen.
Ya abi oturur musun Allah için, yapma ya şunu ya.
İki dakika ya. Yazık hayvan bağırır şimdi burada.
Allah'ım ya otur abi otur otur. Otur bak bağırttırma beni, programdayız ya.
Tamam tamam abi neyse. Çok durmayacağız zaten değil mi? Program çok uzun yapmayalım ya.
Abi gideceğiz gideceğiz de.
Gerek yok yani. E, ben zaten içim hiç rahat etmiyor, dışarı çıktım, ben ev insanıyım abi.
Abi ne trip yaşıyorsun sen böyle?
Ben barınak insanıyım ya. Beni getirdim buralara.
Ya Allah'ım ya.
İçim zaten rahat etmiyor yani. Diken üstündeyim biliyor musun? Konuşamıyorum yani.
Abi.
Ee, öyle olunca bir an önce gidelim. Hani üç beş dakika bir selam ver. İşte bugün sevgililer günü, onu kutlayalım. Herkesin sevgililer gününü kutluyoruz. Teksas'tan herkese sevgiler, saygılar. Ne anlatacaksın ki hocam?
Ya abi gözünü seveyim, programa geldik ya.
Yani Reels videosu dediğin kısa olur. Sen Reels atacağım dedin değil mi?
Ha.
Ya biliyorum yani, ben de bakma yani teknoloji özürlüyüm ama kısa Reels'lerin izlendiğini biliyorum yani.
Ha.
Yani tutup da ne bir, bir saat mi konuşacağız? Ne anlatacağım abi? Ben barınak insanıyım ya.
Allah'ım yarabbim ya.
Ha bana ne sorarsan tamam atları sorarsın.
Ay barına ya.
Atları iki dakikada anlatırım sana. He, bu geri kalan sürede ne konuşacağız abi biz?
Anlat abi.
Allah aşkına ya. Sevgililer günü bir de ikimiz, pardon. İkimiz bir de erkek erkeğe ne konuşacağız abi biz ya?
Allah'ım ya. Abi sende de var ya ya.
Atları anlatacağım dedim.
Aa.
Anlatacağım abi. İki dakikada anlatırım zaten.
Anlat abi peki.
Atların en büyük önemli özellikleri var yani. Bunu herkes bilmeli.
Anlat.
Onları tabii ki söyleyeceğim.
Tamam söyle.
Ya gel tutma hocam beni çok ya. Vallahi diken üstüm bak. Sırtımdan ding ding damlıyor şimdi teller, biliyor musun sen? Abi ben ben çıkmıyorum diyorum abi dışarıya.
Allah'ım ya.
Bak senin hatırına şerefine geldin diye çıktık geldik.
Anladım da anladım. Bak Bahadır Şeref diyor ya.
Aa, bir stüdyo havası aldık. Birazdan gidelim abi.
Veya benim barınağı bırak, sen geziyorsan yine gez abi, sabaha kadar gez.
Abi ne triptesin ha.
Beni bulaştırma. Gözünü seveyim ya.
Abi vallahi var ya.
Zaten giderken ben seni şeyden götüreceğim.
Nereden abi?
Yoldan falan bu saatte geçemezdik, haberin olsun. Ne dağdan götüreceğim seni.
Of. Senin triplerin var ya abi ya.
Bizim oğlanla beraber o yolu biliyor zaten. Ha bak, atlara laf gelmişken şunu söyleyeyim. Hani atları anlatıyor ya. Abi şunu net söylüyorum. Navigasyon falan hikaye. Bak teknoloji gelişti değil mi? Bayağı da gelişti ama. Abi sapıyor sapıyor. Konum sapıyor abi. Geldin diyor. Bakıyorsun daha üç yüz metre ileride abi mekan. Abi bizim oğlanda o yok. Geçen kaybolduk bak. Kovaladılar beni yine. Neyse abi dedim, oğlan dedim. Ben buraları bilmiyorum ya dedim. Tamam. Bir yere saklandık neyse birkaç saat ateş falan. Oturdum. Sonra eve gideceğim. Oğlan dedim, ben dedim kayboldum dedim ya. Beni götür dedim. Çok da yorgunum, ayakta duramıyorum. Yani o gün full kovalambaç. F B I'dan kurtuluyoruz, polis görüyor. Polisten kurtuluyoruz, şerif görüyor. Bilmem ne derken tüm Amerikan şeyini, güvenliğini zaten alarma geçirdik abi. Çok yoruldum, on iki on üç saat at üstünde hiç uyumadan.
Aynen.
Olan dedim ben uyuyacağım dedim ya, ayakta şöyleyim abi. İnanır mısın? yirmi iki dakikaydı, yanlış olmasın. yirmi iki dakikada ben uyudum. Gelince bir ses yaptı. Aa dedi. Geldik dedi. Bir uyandım abi, yemin ediyorum evimin kapısının önündeyim. Hangi navigasyon o kadar sapmasız yapıyor? Hadi çıksın iddia etsin bakayım. Google mu? Apple mı? Hangisi yapıyor abi? Hiçbiri yapmıyor. O yüzden diyorum ben yani. Darda abi navigasyon, gece görüşü. Pöf. Ne lambası ya? Sokak lambası. Dağın içinden gidiyoruz gece. Yardırarak gidiyorum ben. Ya taş olsa taşı görüyor adam. Her şey var. Duygusallık. Atlar kadar duygusal yok. Biz sarılarak ağladığımızı biliyorum kaç defa. O ağlıyor, ben ağlıyorum. O ağlıyor, ben ağlıyorum. Ya duygusallık dedim abi. Navigasyon, hız. yüz otuz ikiyi ben gördüm kardeşim. İşte yüz on diyorlar. Ben yüz otuz ikiyi gördüm. Hız desem var. Zeka desem var. Maliyet çok az. Kilometreye kaç yakıyor abi? O yüz gram saman yakmıyor yani. Anladın mı? Ucuz, ekonomik. Ondan sonra duygusallık, diz boyu. Ee, hız dedim, navigasyon, gece görüş. Abi daha ne olsun gözünü seveyim, bu hayvandan sen ne bekliyorsun bu teknolojiden daha ya? Daha ne olsun atların işte, anlat abi bu.
Yaşamanız lazım. En az bir üstünde iki yüz kilometre gideceksiniz ki o zaman anlayacaksınız. Konforu, hızı, güveni, gece görüşünü. Ya uyuyarak git, beni hiç sarsmaz ya. Ben uyurken, eve giderken ben hiç anlatmam yolu. Kendi gider. Uyurum abi. Tık tık tık, hiç yormaz beni. Sarsmaz. Acayip yani. Balanslar falan harika. Hiç yormaz, böyle tıkır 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 gideriz abi. O yüzden atlar efsanedir. Varsa imkanınız alın koyun hocam. Değerlenecek. Göreceksiniz, değerlenecek. Alın koyun abi. Bir tane ya. Ya günde iki kilo arpa şey veremiyor musunuz abi? Benzine gelince milyon milyon veriyorsunuz. Vallahi Allah.
Anladım abi.
Çok pardon.
Güzel.
Öyle hocam, hadi gidelim ya. Yeter ya. Vallahi tüm enerji falan bırakmadın abi bende.
Atları da anlattım değil mi?
Sen de yorgunsun. Yoldan geldin zaten. Hiç sen de doğru duymadın. Gece boyu muhabbet ettik, sardık.
Ya abi sana ne ya? Allah Allah.
Bir de neyse bu yani. Dertleştik ettik sağ olsun. Abi dostum dinledi beni. Dert bitmiyor hocam. Sabaha kadar anlattım adama. Sabaha kadar da sağ olsun. Hiç gözünü kırpmadan dinledi beni.
Dinleriz hocam.
Ee, hak ödenmez ya. Şu sevgililer gününe özel geldi yanıma.
Hadi bırak hocam ya.
Sağ olsun.
Aşk.
Söz vermişti. Geleceğim diyordu. Benim hiç gözüm kesmiyordu. Gelmez bu diyordum. Uçak biletleri de bayağı arttı. Aa, tuttu geldi abi adam. Yani. İşi rast gelsin.
Geliriz hocam, ayıp ediyorsun.
Ha şu var. Gezdiremiyorum adamı. Geldi buralara.
Ya abi ya ama.
Dedim ben çıkamıyorum çok fazla abi. Ben hani söyledim birkaç yer gitsin dedim.
Gideceğiz gideceğiz.
Al atı git dedim yani. Hani yok diyor, ben taksiyle gideceğim diyor. Vallahi atı da almadı. Bakalım yarın belki alır gider. İstediğin gibi sür abi. Ben evdeyim zaten, kullanmıyorum ki. Koştur ya.
Anladım abi, sağ ol. Çok incesin.
Ha, öyle diyeceğim. Hadi gidelim hadi. Hadi kalk. Bari. Kurban olayım hadi. Vallahi diken üstündeyim. Bak her an böyle bir F B I sireni duyacak gibi oluyorum. Şöyle kapıdan böyle balyozla girilecek gibi oluyorum abi. Gözüm sürekli kapıya gidiyor abi. Bu trip abi artık ben bundan vazgeçemiyorum. Ne yapayım yani? Benim hayatım böyle abi. Düzgün bir hayatı olan bir insan değilim ki. Ben şimdi düzen mi anlatayım bu insanlara? Ne bileyim ne anlatayım abi? Benim hayatım zaten. Ben bitmişim abi, ben bitmişim.
Ya abi.
Yok olmuşum ben. Neyi anlatayım ya? Milletin de psikolojisini bozmaya gerek var mı? Buraya gelmişiz ama. Ha işte en anlatacağım en pozitif şey atlar abi. Gerisi yalan. Hepsi dolan. Hepsi. Hepsi boş işler abi.
İyi abi iyi. Tamam.
Böyle. Hadi bari gidelim hadi.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Hadi hadi. Hadi vallahi gidelim hadi.
Abi vallahi bunu attın ya.
Hadi ya hadi ya. Hadi ya.
İyi abi tamam tamam gidek abi tamam.
Ay ay.
E millete ne mesajlar verirsin abi sen, tamam gidelim hadi kapanış yap da gidelim.
Vallahi hocam diyorum ya, hayatı çok önemsemesinler, yaşasınlar ya. Çok da kaygı falan da iyi değil. Bakma, rahat olun, relax olun abi.
Olursa da oluyor, olmazsa da oluyor, emin olun. Hayatta hiçbir şey, her şeyden vazgeçebilirsin hocam. Hiçbir tabu yok. Hiçbir ucunda hiçbir şey yok. Hepsi boş. Ne yazarsan o, ne okursan o, ne yaparsan o hocam.
Anladım hocam.
Hayat o, yoksa bomboş. Sen dolduracaksın. Bu güç sizde. Siz dolduracaksınız. Dolu dolu yaşayın. Her anın keyfini çıkarın abi. Hiçbir şeyi de kafaya takmayın. Olacak oluyor, olmayacaktan da kaçamıyorsun.
Vallahi ruhum çöktü ya.
O yüzden hiç umutlara binmeyin.
Şuna gerek yok.
Hayaller peşinden de böyle o illa olsun demeyin. Olmasa da olacak, emin olun. Olmasa da güzel de olabilir. Hayat böyle abi. Şımartmayın abi bu hayat. Bu kadar önemsemeyin ya. Bu kadar sallamayın. Bu kadar büyütmeyin be kardeşim şu hayatı ya. Ne var abi ya? Ne var ya? O kadar da önemsenecek bir yer değil abicim. Keyfine bak. Rahatla. Sakin ol. Sakin ol. Relax bebeğim. Az düşüneceksiniz abi. Önemse onu sar bunu sar bunu. Nereye kadar be kardeşim be? Öldük gidiyoruz işte ya. Yalışı otuz beş diyor. Sıtkı Tarancı otuz beşe geldik be hocam. Ne olacak ya? Ne oldu yani? otuz yılın böyle geçmiş de ne oldu kardeşim? Ya çok daha iyi geçe geçebilirdi, geçmedi. Daha da kötü geçebilirdi. Çok şükür öyle de geçmedi. Deyip geçeceksin hocam. Çok üstüne düşünmeyeceksin. Hayatı şımartmayacaksın. Fazla naz aşık usandırır derler. Fazla ilgi de hayat. Hayatı şımartırsınız kardeşim. Hayatı şımartmayın. Bırakın hayat sizi şımartsın.
Vay be.
Anladınız mı? Fazla yüz vermeyin o size.
Laflara bak abi, adam yaşamış yaşamış.
Fazla yüz versin. Hayat kız gibidir. Kovalarsan kaçar. Kaçarsan kovalanır. Herkese saygılar, sevgiler. Hadi kalkın.
İyi hadi tamam.
Hayatın mesajını da verdim yani.
Kalk abi kalk, atını hazırla geliyorum ben hadi.
Öbür programa konu bile kalmadı. Benim hayatım bu kadar hocam. Herkese saygılar, sevgiler.
Peki hocam. At hazırla geliyorum ben.
Kalkalım. Tamam.
Tamam. Evet, kusura bakmayın, gerçekten uzun bir program hani düşünüyordum ama verimli bir program da olmadı. Ee, bir başka programda başka bir konukla beraber olacağız. Herkese mutlu güzel günler. Teşekkürler.